Fenerbahçeli oyuncu Timur Acar'ın Galatasaraylı taraftarlardan yediği linci biliyor musunuz? Gelin anlatayım. Avrupa Yakası, Akasya Durağı ve Çakallarla Dans gibi yapımlarda canlandırdığı rollerle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Timur Acar aynı zamanda fanatik bir Fenerbahçe taraftarı. Sarı lacivertli takımın iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirdiği kongreye birçok ünlü isim gibi Timur Acar da oy kullanmak için gitmişti. Ben de kongreyi takip etmek için statta görev başındaydım. Oradan oraya koşarken kalabalıkta oy kullanmak için sıra bekleyen kişinin Timur Acar olduğunu fark ettim. Kameraman arkadaşımla birlikte hemen Acar'ın yanına koşup kendisine mikrofonu uzattım.
Kulüp adına, Fenerbahçe adına hayırlı uğurlu olsun. Ne olursa olsun sonuç, ben öyle değerlendiriyorum. Kazanan Fenerbahçe olacaktır. O kadar büyük bir camiayız ki şu an malum takımın şampiyonluğu bile konuşulmuyor.
Acar'ın bu sözleri o gün Galatasaraylı taraftarları öfkelendirmişti. Yalnızca çalıştığım kurumun X'e paylaştığı kesit dahi iki milyon görüntüleme almıştı. Diğer hesap ve haber siteleri de cabası. Timur Acar'a tepki gösteren binlerce tweet atılmış ve oyuncunun ismi henüz kongre bitmemişken X'in trend topic listesine girmişti. Peki siz Timur Acar'ın bu sözleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.